Sizlerle <clears throat> Brawl Stars oynayacağız. Hadi başlayalım. Ay ay. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ben ne hangisine girdim ya? Knockout'a girmişim. Hesaplaşma diyecektim. Dur lan. Oraya alamıyorum. Spike. Spike gitti arkadaşlar. Spike. Spike. Arkadaşlar. Oha nereye öldüm ya? Spike gitti. Ne yapıyorsun? Uzaktan savaşıyor. Hızlıdır arkadaşlar. Bu maç bitsin, hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa, tek kaldı. Kesin öldük mü? Hadi lan üstüne koşsana, ne yaptın? Öldü öldü. Boşuna uğraşıyor. <clears throat> Kazandı kazandı. Kazandık mı kazanmadık mı? Kazanamadık. Ee, kazanabiliriz. Bilmem. Hangisi daha iyi oynuyorsa o kazanır. Arkadaşlar. Hadi bak. Aha. Hadi bakayım. Öldür. Lan öldür. Allah'ım sen. Aa, alanı öldürecek. Alanı öldürecek. Biliyorum ben, alanı öldürecek. Biliyordum abi. Abi de Baby Shark dur yapıyor. Başladık arkadaşlar. Başladık Brawl Stars oynadık. Altını yolla. Şarkının tamamını bilmiyorum arkadaşlar. Gelme ya, gelme ya. Dur dur dur. Dur lan canım yok. Git. Aa. Sen gelme. Sen gelme. Hayır, hayır. Aa. Gelme. Hayır, gelme. Gelme. Gel. Gel lan yiyorsa. Gel. Gel lan yiyorsa. Yok gelme. Gelme. Gelme.
Gelme. Oğlum böyle şey tut durup durup yapma. Wow. Hadi. Hayır. Düzgün oynasana adam ya. Niye rush atıyorsun adam Spike ya. Allah'ım sabır. Kaç. Lan kaç, niye rush atıyorsun? Allah'ım ya. Boşu boşuna kupa gidecek. Arkadaşlar I D'yi göstereyim. İstek atarsanız atarsınız. Beraber oynarız. Hadi be. iki ve iki kaldı. Bizim Max güçlü sadece. Emz güçlü değil. Hadi. Edgar. Ey lan Edgar'ın niye yakınına gidiyorsun? Edgar öldü, Edgar öldü. Tamam, en azından kazandık. Tamam çıkalım. Oo. Ya Süper Ender'den verdiği başka bir şey yok ya. dokuz kupa. Neymiş? Ne verdi? iki yüz. Ver bakalım. David sen kimsin bana takım kurma isteği atıyorsun? Hadi be, bir tane efsane vermesi yok mu? Ya yürü git. Hadi bir efsanevi. Lan oğlum yürü git. Allah'ım senin yüzünden Ender çıktı David ya. Allah Allah. Gelme artık kardeşim, istemiyorum. Gelme. Allah'ım ya. Gelmek de istiyor, gelmek de istiyor. Ne oynasam? Mortis'in tarımını mı oynasam? Nita mı oynasam ya? Frank oynayayım. Başlayalım. Arkadaşlar. Hmm, bombastik, fantastik.
Projenin bu şekilde değiştiğinden de şu anda haberdar.
Arkadaşlar arada Roblox videolar da gelecek. Çekerim onlardan. Ben de. Başka editler videolar da gelebilir. Edit yapmayı biliyorum, bir de edit gelir diyorum ya. Şunları al.
Al onu. Ya ne ara dörtlük yaptın Allah'ım ya. Ya zengin hesap ne? Aa. Gidin arkadaş, bizim iki işimiz var ya. Ulan kaçamaz ki. Kaçtıysa yuh. Kaçmış. Gelme. Ya Allah'ım sabır ya. Oğlum kaç kaç, niye üstüne gidiyor? Öleceksin şimdi ya. Ay ay sammalı kullu kısa kala kili kili. Dynamite oynayacağım.
Daha talep ediyor.
Zengin hesap. Zengin hesabına yapacağım ha. Aman! Oh. Vay. Vay seni anlamadım. Ah. Oo. Bismillah. Wait. Wait. Hayır. Lan bakalım. Aa! Hayır. Ya bir saat elimle sallıyor çekici, ondan sonra atıyor ya. Ne değişik adamsın ya. Ohaha. Misikini kunikini kunikini. Dynamite nerede? Bombastic man. Bye bye. Sabi.
Alabilirsek ortak kararı bir sonraki toplantıda görürüz.
Başlıyoruz arkadaşlar. Bu maçtan sonra I D'mi vereceğim. İstek eden olursa beraber oynarız arkadaşlar. Haydi başladı. Hadi bakalım.
Showtime.
Oo, Türk iş adam. Türk iş adam nereye gidiyorsun? Gel buraya. Tabii El Primo'nun yanına gidemiyor. Ya oğlum yürü git. Lan oğlum ya. Eksi yedik ya. El Primo saçma ya. Baba Piri Umi gibisin sen. Allah Allah. Leblebi yerim yaparım. Pislik kokarım. Bir ise yap. Bombastik. Ne yıldız şeli mi? Oha! Yıldız şeli. What the? Yıldız şelisi var lan. Ha, ilk defa yıldız şeli görüyorum. Hem de ilk defa. Hayır gelme. Oh.
Oğlum yürü git ya. Melody ya. Sen Erovni'nin yanına git Melody. Allah Allah. Hadi hadi savaşın. Savaşın küçük çocuklar. Lan öl! Ölmüyor adam ya. Ne kasıyor oğlum? Bismillah. Allah.
Back on the grind.
Ero'nun yanına gidiyoruz, gitmiyor ya. Şeli, Yıldız Şeli öleceksin birazdan dostum. Lütfen ölme. Ne sinirleniyorsun oğlum? Uzaktan vuruyorum işte, sana ne? Silah. Amına koyduğumun silahı. Ya oğlum Ero'nun yanına git lan, gelme. Allah'ım ya. Yürüyün gidin am. Hadi yürü. Dislike'ımı da bastım. Benim dislike adam bu ya. Aha bizim dondurmacı geldi. Hadi dondurmacı yiyelim. Aa! Oğlum git yirmi dokuz elması öbür kostüm al. Niye bunu alıyorsun? Come on. Come on. Let's go man. Come on. Come on. Bombastic. What? iki yüz kazandım lan. Benimki de iki yüz istiyor. iki yüz altmış dört. iki oldu. Yeni sezonun beş milyon dolar. Ne, ne anlatıyorum lan ben? Spike açamadık. İnşallah Spike açılır. Amin. Daha bin dokuz yüz tane yapacağım. Ne, ne anlatıyorum ben ya? Ne güçlüler geliyor. Kafayı yiyeceğim ha. Yes abi man. Yes Bob. İkisi birden mi? Hayır ya, boşuna ulti. Bu yürü git. Gelme.
Mecbur salacaktım. Bak geliyor bak. Gel lan yiyorsa gel lan. Gel lan. Alırsan onu gerizekalı. Ya gitme işte ülke ya. Allah'ım öleceğiz şimdi. Kalemon. Yürü git. Yürü git. Oğlum oğlum bak git ya. Hayır ya. Arkadaşlar vallahi Nusra'yı indireceğim gerçekten. Arkadaşlar şimdi ım, Nus'u indireceğim. Videomuz gelecek Nus'tan. Bombastic Fantastic diye videoyu kapatıyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum. Bye bye. Bomba lan nereye girdin? Bombastic Fantastic.